Herkese For-Exx Kripto YouTube kanalından merhabalar. Şimdi Lunc bizi mutlu ediyor son günlerde yükselişleriyle, sert çıkışlarıyla. Gayet güzel bir grafik oluşuyor. Size şimdi direncini vesairesini falan anlatacağım. Ee, uzun vadeliler için bir şey anlam ifade etmiyor ama e, yine de ben size dirençlerini falan e, anlatacağım. Şimdi onun öncesinde bir genel piyasa analizini yapayım ben Terra Classic'le alakalı. Ondan sonra o kısma geçelim. Allah Allah, CoinMarketCap veri vermemiş. Bir dakika. Ben de sizle beraber ilk defa bakacağım. No data diyor. Enteresan. Web sitesinde sorun var herhalde. Yenileyelim bakalım. Dünkü hacim gayet iyiydi. Böyle hacimli çıkışlar beni sevindiriyor şahsen. Evet, geldi veriler. Ve de <coughs> daha da çok doğal olarak şaşırtılmayacak şekilde hacimli olarak çıkmış. Normalde shitcoin'ler, şey coin'leri, e, dandik coin'ler diyeyim daha doğrusu, böyle hacimsiz dahi çıkıp tavan tavan gidebilir. yüzde elli, yüzde yüz vesaire ama tam tersi Luna Classic hacimli çıkmaya başladı. Şimdi grafik ben sizlere zaten anlatacağım en önemli kısmını. Biraz ileriye bırakacağım onu. Bu hacim e, alışlar geldikçe e, şimdi satışlara da sert olur bunların. Satışlarda da yeni alıcılar gelir. E, o konuda paniklenecek bir durum görmüyorum ben. Yani çok sert düzeltmeler gelecek, onu söyleyeyim ben size. E, yani satışlara falan hazırlıklı olun geldiğinde. Satışlar sadece dediğim gibi sağlıklı çıkışı e, sağlar. Avantajı o yani. Benden size tavsiye, benle beraber bekleyin en azından bir iki yıl. Beklemezseniz de zaten siz bilirsiniz. Yani gayet her şey olumlu gözüküyor şu an. Grafiken anlatacağım zaten, o zaman göreceksiniz. <coughs> Video çekince sürekli bir öksürük başlıyor. Şimdi iki trilyon beş yüz on milyara düşmüş Binance'daki staking yüzünden, çekilenler yüzünden daha doğrusu diyeyim ben size. Bakalım yine iki buçuk milyarlıklar var mı bu çıkışta? Evet, bu çıkışta iki buçuk milyarlıklara ara vermişler gözüken. Acaba satıyorlar mı? Yok, bir tane var burada. iki saat önce olmuş. Bakalım, büyük bir ihtimal iki buçukluk. Ah, bir buçuk olmuş. Satış mı yapmış acaba bu?
iki buçuğu başka cüzdan atmışlar. Enteresan bir değişik gelişme bu. Şimdi burada giriş olmuş. üç yüz kırk yedi çıkmış, beş bin, dört bin vesaire falan. Acaba satış mı bunlar? Satış olsa gerçi burada gözükmez. Bu diğer cüzdanlara gönderildiği vakit bu TerraFinder'da gözükür. Alış satış gözükmez. Neyse, bizim aklımız ermez. Bir şeyler yapmaya başlamışlar anladığım kadarıyla. Çünkü normalde iki buçuk milyarlık cüzdandan çıkış olmaz kolay kolay. Hiç görmedim daha doğrusu, kolay kolay demeyeyim de. Evet, ben de şimdi sizlerle beraber görüyorum. Daha evvelden bakmadım. Bakalım başka var mı? iki buçuk milyarlıktan çıkış olması enteresan. Buna bakmıştık zaten. U S T C'li olan buna bakalım. Evet. Evet, bir tane daha var. Ama bariz bir şekilde bayağı bir azalmış, azalmış bu iki buçuk milyarlıkların arasındaki sirkülasyon. Bir tane de burada var. Neyse, daha fazla geriye gitmeyelim. Şimdi U S T C üzerinden bakmıştık buna. Bakalım bu cüzdan. TerraFinder'da bir ağırlık var. Nedense anlamadım. Evet, bu da iki buçuk milyardan bir nebze düşmüş. Acaba benim senaryom mu oluyor? Hani demişim ya daha önceki videolarda. iki trilyon beş yüz milyarlık cüzdan yakım cüzdanı Binance'ın iki buçuk milyarlıklarda bu çıkışlarda satacaklar diye size bir teori geliştirmiştim. Çünkü bu F X oh bu arada uçtu gitti. Ben buna yirmi sekiz beş yüz şey diyecektim. Size e, direnç alanı diyecektim ama tüh, videoyu çekmeden yirmi sekiz beş yüzü görecek galiba. yirmi sekiz beş yüz dirençtir, bakın <laughs> size söyleyeyim video çekmeden önce. E, yani öyle diyecektim ama yirmi dört beş yüzlerdeydi. Video başlatınca bir anda fırlamaya başladı. yirmi sekiz beş yüz direnç. Her neyse, şu TerraFinder'ları hemen geçeyim de biraz acele edeyim bari. Her neyse, satışlar başlamış galiba. Diğer iki buçuklara bakalım uzatmadan. Yani yirmi sekiz beş yüz olmadan size peşinden <laughs> söyleyeyim. Az bir rakam kalmış gerçi ama bunda da herhalde satışlar olmuş. Evet, iki buçuk milyarlıklardan çıkışlar başlamış arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ben size. Evet, çıkışlar başlamış. Bunları takip etmek lazım. Her neyse, bunu sıcak cüzdanı bir hızlı bir şekilde göstereyim. Grafik analizine geçeyim çünkü tüm planlarım alt üst etti şu an. yirmi sekiz beş yüz size direnç diyecektim. Bir çırpıda görüyor. Nerede bu ya?
Neyse. Bakın staking yüzünden tasfiyeler devam ediyor Binance'dan, Binance cüzdanından. Bilginiz olsun. Stakinglere bakalım bu arada. yüzde altı nokta yetmiş yedi oldu. Muhtemelen bu stakingçiler şu an çoğu küçük yatırımcıdır. Bari birazcık oradan da kar edeyim de yükseldi vakit satarım direkten. Şu an içeride kilitli kaldılar. yirmi bir gün. Bu yirmi bir gün bittikten sonra muhtemelen hızlı bir şekilde satacaklardır. O arada bazı esnada düşüşler olabilir. Asıl çıkış, asıl çıkış da ondan sonra gelir zaten tahminimce diye düşünüyorum. Neyse ben grafik analizine geçeyim çünkü bir an evvel şey olmaya başladı. Benim bu hedefime geldi gibi şey. Neyse. Sağlık olsun. Her neyse. Şimdi bunda yirmi sekiz bin beş yüz direnç e, Luna Classic'te. Şu değil, bu direnç noktası değil, bu başka bir şey. yirmi sekiz bin beş yüz direnç. Oh, yirmi sekiz yüz oldu. Analiz yapmanın anlamı kalmadı şu an. Neyse, devam edin bari. yirmi sekiz bin beş yüz direnç bunda. yirmi sekiz bin beş yüzden satışlar, satışlar gelebilir. Bunlar normal kar realizasyonu olağan şeylerdir. Ama yirmi sekiz bin beş yüzde delip geçerse ilk göreceğiz seviye otuz otuz seviyesi tabi. otuz seviyesi de otuzu da geçer yirmi sekiz bin beş yüz geçerse. Demeye çalıştım, yirmi sekiz bin beş yüzden satışlar gelirse şey yapmayın, paniklemeyin. Uzun vadeciyseniz, al satçıysanız hiç bulaşmayın bu coin'e. Ben size hep diyorum, zarar edersiniz. Bekleyin benimle beraber bir iki yıl. Muhtemelen e, hedefe gelecektir de analizi yani içine etti. yirmi sekiz bin beş yüz diyecektik, yirmi dörtlerdeydi. Her neyse. yirmi sekiz, şuraya ben bir çizgi çizeyim. E, yirmi sekiz bin beş yüz şu nokta dirençtir. Burayı geçerse eğer ha bu tutmaz yani dirençler. Daha hiçbir direnç tutmaz desem yeridir. Moralim bozdu. Neyse. Düzgünce bir analiz yapamadık. Şimdi e, şunu resetleyelim. Biliyorsunuz bu benim çizgilerimi eski takipçilerim bilir. beş bin beş yüz altı bin aralığında çizgi çizmiştik. Oraya karınca bu sefer dokuz bin ile on bir bin arasında oldu e, aralık. Şimdi böyle çıkıyor. Muhtemelen eğer yirmi sekiz bin beş yüzde durulursa, daha doğrusu yirmi sekiz bin beş yüz civarında durak yaparsa, yirmi sekiz bin beş yüz gördük bu arada, hayırlı olsun. yirmi sekiz bin beş yüzde otuz bin arası muhtemelen e, yatay banda da dönebilir. Bakın şu an net bir şey söyleyemiyorum ben size. Çünkü aldı başını gidiyor. Alıcıların iştahına bağlı. Alıcılar çok daha yukarıya sürebilir. Ona hiç kimse bir şey diyemez. Bir direnç seviyesini bakalım nereye çarpıp dönecek, onu bir görelim. E, ondan sonra analiz yapalım. Şu an yirmi sekiz sekiz yüz, yirmi sekiz dokuz yüz. Maşallah gidiyor.
Ee, şöyle diyeyim size. İlk destek seviyesi muhtemelen yirmi iki bin seviyeleri olur. Eğer buradan dönerse yirmi iki bin seviyelerine kadar her türlü düzeltme olağandır. Ee, içeride kalanlara, benimle birlikte tutanlara hayırlı olsun. Ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Ben şu an direnç arıyorum. yirmi sekiz bin beş yüzde eğer tutmazsa yeni bir direnç arayacağım. Ee, şimdi eski Luna'dan ben analiz yaptım. Şimdi yeni Lunc'un, yani Luna Classic'in grafiği oluşmadığı için buna destek direnç türetmek, uydurmak doğru olmaz. Eski Luna'dan ben devam ettim destek direnci. yirmi sekiz bin beş yüz direnç ama dediğim gibi bunun sonu herhalde bir üç sıfır elliye doğru gidiyor. Eğer önüne bir set çekmezlerse. Tabii ki hemen bir günde olacak bir şey değil. Aralıklarla olacak şey bu. Olabildiğince tutunun. Yani olabildiğince tutun. Böylece e, <laughs> Luna Classic'te analizi geciktirmemenin daha doğru olacağını öğrenmiş oldum bence. Ben de analizimizin içine etti. Şimdi şunu sileyim ben, eski ara direnci. Şunu da sileyim. Bu kırmızı çizgileri burada bırakacağım. Bunlar bizim şeref nişanımız. <laughs> Çünkü hepsini önceden öngörmüştük. Şimdi yirmi sekiz bin beş yüz bizim direnç seviyemiz. Bakalım orası ne kadar tutacak veya tutacak mı? Tepkisi ne olacak burada Luna Classic'in, onu izleyeceğim. Bugün bir yapabilirsem bir video daha yaparım inşallah. Ama dediğim gibi yani küçük karlar için satmak, almak gibi hatalar yapmayın. Düşüşlere psikolojiniz dayanmayacaksa satın gidin. Ama benle beraber düzeltmeleri falan e, göreceğiz. O noktalarda da psikolojinizi bozmadan tutmaya devam edin. Her neyse, e, başka şey yok diyecek. E, fazla yorum yapacak bir şey de yok. Bakalım ben yirmi sekiz bin beş yüz bugün komple takip edeceğim. Oradan da maksimum otuz bin. Tekrardan görüşmek üzere. Fazla uzatmayayım videoyu.